Oh, nereye açsam koronavirüs, koronavirüs. Okullar da zaten tatil edildi. Ne yapsam, ne yapsam. Ha şey yapayım. YouTube'dan bir dünya oyuncak izleyeyim. Belki enerjim yerine gelir. Biraz böyle moral bulurum. Zaten dışarı çıkmıyorum. Dışarıda kalabalık. Kalabalıkla virüsün bulaşma olasılığı fazla. En iyisi ben evde oturup bir dünya oyuncak izleyeyim ya hadi. Derken kapı çaldı ve ding dong. Hemen gittim kim olduğuna bakmak için kapıyı bir açtım ki <gasps> karşımda Jojo Prezioso kargosu getirmiş bir kargocu amca. Çok mutlu oldum. Hemen aldım. Enerjim tavan yaptı ve hemen sizinle birlikte bu kargoyu açmak istedim arkadaşlar. Evet, aynen anlattığım gibi durumum bu şekildeydi. Çok mutsuzdum. Evden çıkmak istemiyorum. Çünkü korkuyorum. Bu yüzden e, okullar tatil, Ceylin'le ve Poyraz'la iki hafta geçirmek zorundayım. Bu bir kabus. Jojo Prezios'tan kargo gelince çok mutlu oldum ve hemen sizinle paylaşmak istedim. Ne oldu hakkında fikir?
Hiç.
Fikir? O da yok. Benim de fikrim yok. O zaman o Jojo Prezioso size. Acaba bu sefer bize ne gönder? Ah! Şaka mı?
Ne?
Tahmin.
Lol.
Ne ama?
Lol mü?
Ne? Ah!
Ne ya?
Ah! İnanamıyorum.
Ya göster, bak bakabilir miyiz acaba?
Hayır bakamazsın.
Ya.
O M G ikinci seri.
Ne? Ne?
İnanamıyorum.
Ne?
Candylicious.
Bir de bir de bir de. Ay konuşamıyorum. Bir dakika.
Oh my.
Bir dakika. Bunun için bir ne?
Ah! Bitmemiş.
Ne?
Bu ne?
Ne?
Ne bu? O M G.
Evet.
Adı ne? Candylicious.
Evet.
Kimin?
Bonbon muydu?
Evet, bonbon. Bonbonun O M G'sini göndeririz de. Furniture'ını göndermeyiz mi demişler.
Ne? Ne?
Furniture ve O M G ikinci seriler Türkiye'de yaşasın. Tabii ki bir mektubumuz var. Hemen mektubu okumak istiyorum.
Ya.
Tebrikler. LOL Surprise O M G ve LOL Surprise Furniture serileriyle ilk buluşan kişilerden biri sensin. Benim. İşte kocaman bir gülümseme için müthiş bir haber. Gerçekten öyle. Kocaman bir gülümsemem var şu anda. LOL dünyası artık çok daha havalı, daha renkli ve daha gösterişli. Sana ulaşan bu kutuda trendy kız kardeşler, LOL Surprise O M G ve bebeklere özel hikaye alanı kazandıran LOL Surprise Furniture serileri bir arada. Üstelik her birinin şık kutusu benzersiz bir gardıroba dönüşüyor ve üstelik her kutuda bir LOL Surprise küçük kız kardeş yer alıyor. Haydi LOL Surprise O M G ve LOL Surprise Furniture serileriyle eğlence, macera ve oyuna LOL ailesiyle devam et. Arkadaşlar bizde zaten bonbon vardı. Hatta bir sürü var. beş altı tane var.
Hı hı. Ama yepyeni taptaze fırından yeni çıkmış bonbona.
Ama Fırından mı?
Evet.
Ama ne demişler? O M G'sini gönderiyorken yanında furniture'ını da gönderelim ki abla kardeş bir arada olsun demişler. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Ben de.
Annem yokken bu kargonun bize ulaşması efsane oldu.
Evet.
Çünkü bunu da annemden gizli açacağım. Bunu da annemden gizli açacağım.
Anneme söylemeyelim al geldiğini.
Önce bunu annemden gizli açacağım. Ve o yüzden şimdi içeri gidiyoruz.
Ben ben burada araya girerim ve anneme söyleyeceğim bunu.
Oo, o zaman hemen kaçıyoruz ve içeri gidiyoruz. Evet, bugün bonbon partisi var. Arkadaşlar çok mutluyum. Aa, böyle bir şey asla beklemiyordum. Bonbonun O M G'si olduğundan bile haberim yoktu. Ve bugün Bonbon'un hem O M G'sine hem de furniture'ına sahibim. Jojo Prezio, seni çok seviyorum ve kalbimi gönderiyorum. Arkadaşlar şu an bu videoda LOL Surprise Furniture ikinci seri ilk defa açılacak. Hem de Bonbon'la. Biliyorsunuz Bonbon çok özel bir bebek arkadaşlar. İkinci serinin, yani genel LOL sürprizlerin ikinci serisinin kapak kızıydı. İkinci seri birinci dalganın kapak kızıydı galiba. Ve ardından Bonbon'u çok özel bir bebek yaptılar. Çünkü Bonbon'un devasa hayvan figürü çıktı. Hayvan figürünün içinden minik minik iki tane bonbonlar çıktı. Bonbon zaten çok özeldi. Hayvanı daha da özel oldu. Yani gerçekten Bonbon O M G'yi ve Furniture'ı hak ediyordu. Bakalım onu nasıl bir temanın içinde sunmuşlar bize. Şöyle etrafını inceleyelim. Ondan fazla sürpriz var çünkü bu kutunun içinde. LOL Surprise Furniture. İçinde bebek var. Ondan fazla sürpriz var. İkinci seri. Açmaya hazır mıyız? Ben hazırım. O zaman başlayalım. Bunda bile fermuar cırtlatıyoruz. Şöyle fermuar tutuyorum ve... Wow, çok güzel cırtlattık. Bakalım mobilya serisinin içinde ne var? Bakalım Bonbon bize neler getirecek? Şöyle buradan okuduğumuz kadarıyla Ice Cream Pop-Up. Yani bir dondurma dükkanı getirecekmiş bize. Furniture'ın kapağını açıyorum ve <gasps> oh my god, çok güzel. İkinci seride çok değişen şeyler olmuş. Woohoo! Vay canına, bu ne? Çok güzel. O zaman hazırsak ilk önce şunları şöyle bir kıvırmak istiyorum. Yani şöyle kıvırayım kıvırayım, ayarlayayım şunları güzelce. Ve furniture açılsın. Woohoo! Bir sürü bir sürü bir sürü poşet. Şuradaki deliklerden sokuyorum ve furniture'ımı sabitliyorum. Bir sürü poşetim oldu ve bu sefer poşetler değişmiş. Önce kaç poşetim olduğunu sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki poşet mi? Hepsinin üzerine aynı şey yazıyor. Şu poşetten inceleyelim. LOL Pop Magazine. LOL dergisi. Grunge Girl. Evet, Grunge Girl'ü severiz. Bu ayki kapakta Grunge Girl varmış. Ve başka ünlüler de varmış. Arkasını çeviriyorum ve Music Fest iki bin yirminin reklamı var. Şurada da Special Feature Lady Diva. Hangisinden başlasam bilemiyorum. Şöyle elime ilk gelen küçük poşetlerden başlıyorum. Çok sabırsızlanıyorum. Haydi başlayalım. İlk poşetin içinden Wow, gözlük çıktı. Bu gözlüğe zaten aşinayız. Bu Bonbon'un gözlüğü. Devam ediyorum. İkinci poşette. Woohoo! Biberon. Sanki bebek açıyorum ya. İşte bu furniture'ları bu yüzden çok seviyorum. İçinden hem bebek çıkıyor hem de efsanevi güzel mobilyalar çıkıyor. Üçüncü poşetten ayakkabılarımız çıktı. Dördüncü poşetteyim. Oh, what? Oh my god. Çok güzel çilekli bir dondurma çıktı. Bunu furniture'a yerleştirmek için sabırsızlanıyorum. Bir poşet daha. Ve yaban mersinli bir dondurma daha. Küçük poşetlerden devam. Wow, dondurma kaşığı. <gasps> Frambuazlı dondurma mı? Tadam! Ya çok duygulandım. Sanki ikinci seri LOL açıyorum. Bonbon'un kıyafeti. Burada bakalım ne var? Hmm, devasa ve büyük bir şey var burada. Büyük poşetlere geçtik ve tadam! Bonbon geldi. Arkadaki bonbonumun ikizi. Birazdan seni giydireceğim tatlım. Şurada bekle bizi. Büyük poşetlerden devam. Değişik bir şey var bunun içinde de. Wow! Dondurma arabamın oturma sandalyesi. Sonuçta dondurma arabasını park ettikten sonra hep ayakta mı kalacağım akşama kadar? Hayır. Devasa bir poşet daha. Bakın burada dergimizi tamamen daha güzel bir şekilde görebiliyoruz. Açtım. Wow! Harika. Dondurma arabamızın şemsiyesi. Ve bu en devasa poşette de galiba dondurma arabamız var. Hazır mıyız? Ben hazırım. Dondurma arabası gelsin. <gasps> Vay canına. Şaka mı bu? İnanılmaz ve portatif. Bakın açıldığı zaman böyle oluyor. Kapandığı zaman böyle oluyor. İstenilen şekle sokulabiliyor. Burada bakın bir haznesi var hatta. Belki bu haznesine bunu bile yerleştirebiliriz. Ne dersiniz? Evet, zaten o yüzdenmiş. Oturmak istemediğim zamanlarda sandalyemi içeri koyabilirim. Ve oradan çıkartıp hemen oturabilirim. Bayıldım. Şimdi bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce kurulumunu yapalım. Tam da buraya şemsiyeyi oturtuyorum. Tam da buraya dondurmalarımı yerleştiriyorum. Buraya da kaşığı koyuyorum. Ve dondurma arabam beni burada beklerken ben de bebeğimi giydiriyorum. İşte geldim. Dondurma satmaya hazırım. Ama önce size biraz etrafı gezdirmek istiyorum. Bu videoda festivaldeyiz. Evet, burası LOL Müzik Festival iki bin yirmi. Biz de müzik festivalinde dondurma dükkanımız olarak yerimizi almış bulunuyoruz. Bakın etrafta sandalyeler var, masalar var, oturuluyor. İşte tam da burası benim dondurma satma yerim. Bakın tabelam bile var. Ice Cream, Ice Ice Berry, Mine to be Go Nuts. İleride Queen Bee'nin de standı var. Bakın gördünüz, kıyafet satıyor. Yanımda pizzacı var. Hemen yanında smoothie'ci var. Ve ben de buranın en meşhur dondurmacısıyım. Hadi gelin dondurma arabamı inceleyelim. Tabii inceleyelim tatlım. Çok güzel tekerlekleri var. Bakın tekerlekleri böyle bir göz oyunu sunuyor bize. Ee, siyah beyaz tekerlekler ve siyah beyaz şemsiyesi var. Burada dondurma arabasını ilerletirken tutacağı yer var. Bakın böyle oynuyor. Kendi isteğimize göre böyle aşağı yukarı kaydırabiliyoruz.
Dondurmalarımıza bakalım. Frambuazlı, yaban mersini ve çilekli dondurmalar. Üzerine süslemek için de çeşitli süslemeler var. Şurası az önce de gösterdiğim gibi sandalyemizi koymak için bir alan. Buraya sandalyemizi koyabiliyoruz. Daha sonra sandalyeyi çıkartıp ya müşteriye verebiliriz ya da biz oturabiliriz. Burası da kapanır açılır bir yer ve yaptığım dondurmaları buraya koyuyorum ve özel bir sistemle bu dondurmalar asla erimiyor. Tabii ki de bu kaşık da benim. Çünkü dondurmaları buradan külaha koyuyorum. Bonboncum dondurma arabana ve müzik festivaline bayıldık. Oh, müşteriler gelmeye başladı bile. Onlar müşteri değil Buse abla. Onlar benim ailem. Bu dondurma dükkanı hepimizin. Vay, çok duygulandım. Bonbon dondurma dükkanı. Eğer LOL Müzik Festivali'ne gelebilirsem bir gün yiyeceğim tek dondurmacı Bonbon dondurmacısı olacaktır. Şimdi veda zamanı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.